Kardeşim siz kendinize bakın. Sizin neleriniz var neleriniz. Her türlü yüzsüzlük sizde. Ben söylemiyorum ya. Yöneticiniz açıklamadı mı kardeşim? Yasa dışı bahisten para aldıklarını.
Açıkladı. Yarısını aldık dedi Niyazi Yelkencioğlu.
Ne bu? Suç mu? Suç. Kara borsa yapmadılar mı?
O da evet artık hukuka.
Bak ben size kara borsa ile ilgili bir şey söyleyeceğim. İsim vermem. Ben bu kara borsanın var ya ta nokta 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 diyor. Ben oku, bana denileni okuyorum.
Evet.
Şerefsizler diyor. Çocuklara bile diyor kara borsa yapmışlar. Kafayı yersin, hem de kaçtan yapmışlar diyor. Bu maçtan önce, Galatasaray maçından önceki olay. Kaç diye yazmışım yani, kaçtan anlamında.
Hı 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 hı.
Ailelerle, ailelerle diyor tanıştım diyor. iki yüz bin T L çocuk başı seremoniye çocuk çıkarmak için onu bile kara borsaya sokmuşlar.
Seremoniye çıkar.
iki yüz bin T L.